Merhaba arkadaşlar. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Üsküdar kazasının olduğu bölümü okumaya devam ediyorum. Evet, Üsküdar'a dair ilk bölümde genel bilgileri vermişti. Burada artık Cevami-i Şerife kısmından devam ediyoruz. E, Mihrimah Sultan Camii İskele başındadır. Bu cami bu cami Sultan Süleyman sene dokuz yüz elli dört tarihinde inşa ettir, inşa ettirip sevabını kerimesi Sultan merhumenin Sultan merhumenin ruhuna hibe etmiştir. Evet, Mihrimah Sultan kızının e, ruhuna hibe etmiştir. Eşkali Leb-i Derya'da, evet deniz kıyısında olup, Mihrimah Sultan Camii deniz kıyısında olup, haremine iki taraftan taş nerdiban ile çıkılır, merdivenle çıkılır. Vasatında çınarlarla müzeyyen yerler olup, ortasında yani, taşrasında dış kısmında yan sofaları üzere amutlarla bina olunmuş bir kubbe-i alisi vardır. Büyük bir kubbesi mevcuttur. Sütunlarla bina olunan. Birer tabakalı ikide minaresi vardır. Orta Valide Sultan Camii. Burada da Orta Valide Sultan Camii dedi. At pazarı kurbünde tarif olunmaz bir hayrı azimdir. Buradaki Orta Valide dediği Atik Valide aslında arkadaşlar. Yeni Valide Camii henüz yok bu tarihte zaten. E, Atik Valide Camii'ni anlatıyor. Murat Han-ı Salis'in validesi bina etmiştir. Üçüncü Murad'ın validesi. Bir bayır üzerinde olup güya nurdan bir kubbedir. Nurdan bir kubbedir. Üç yanlarında cemaat e, tabakaları ve kanadil tabakaları vardır. Evet, tepe bir yerde olduğunu söyledi. Tabi anlıyoruz ki o bölgede at pazarı diye bilinen bir yer varmış. Atik Valide e, civarında. E, yüksek büyük bir cami olduğundan bahsetti. Kandillerin yakıldığından tabakaları vardır. Bunda dahi gûna gûn yani renkli renkli billur cam ve revzenler vardır. Camiin yan kubbeleri olup hele kubbe-i kebiri pek âlidir. Büyük kubbesi e, pek yücedir, çok büyüktür. Taşra haremi içinde çınar ve ıhlamur ağaçları gars edilmiştir. Dış kısmında bu caminin çınar ve ıhlamur ağaçları dikilmiş. Yemin ü yesarında, sağında ve solunda birer şerefeli iki mevzun minaresi, yani dikilmiş ölçülü vardır.
Binaları serapa, baştan ayağa, baştan sona, rasas-ı nilgün ile mavi renkli kurşun kalay veyahut ile münevver olup Mimar Sinan kemali metanet üzere, yani güçlü, metin yaptığı mebani-i alidendir. Yüksek büyük binalardandır diye vermiş. Son yaptığı cami de zaten. Kösem Valide Sultan Camii. Bu Kösem Valide Sultan Ahmet Han'ın hatunu ve Osman Han'ın ve Murat-ı Salis ile İbrahim Han'ın valideleridir. Burada Murat-ı Rabi demesi lazımdı. Çünkü dördüncü Murat'ın annesi, yanlışlıkla Salis demiş. Kösem Sultan için söylüyor. Sultan Ahmet'ten beri yedi padişah zamanında iş görüp bu camii hayatlarında kendi nefesleri için, nefisleri için bina etmiştir. Hayatlarındayken bu cami yaptırmıştır. Bir bayır üzerinde havadar bir zeminde bir büyük kubbeli, taşra e, sofalı, haremli, minareli, ruşen bir camidir. Kıble kapısı üzerindeki tarihi şudur. Tamam olunca dediği himmetiyle tarihin hatif, bu camide olan taat ola makbulü sübhan. Burada olan ida, e, itaat, dua kabul ola. Tabi hatif, gayb, bilinmeyen anlamlarına geliyor arkadaşlar. Evet, burada bahsettiği cami Çeneli Cami olarak bilinen cami arkadaşlar. Orta Valide Camii olarak da geçiyor zaten ki burada gördüğümüz gibi Kösem Valide Sultan Camii olarak geçti bahsettiği cami. Evet, Sultan Ahmet Camii. Hünkâr Bahçesi kurbunda Tazıcılar Kerhanesi'ndedir. Bir minareli tarzı kadim bir camidir. Evet, burada bahsettiği Tazıcılar Kerhanesi, Tazıcıların, Tazıcılar Ocağı'nın olduğu yer arkadaşlar. Ve bu caminin de olduğu yer günümüzdeki Selimiye Kışlası'nın olduğu bölgede kalıyor. Tazıcılar diye bildiğimiz ocak Yeniçeri Ocağı'na bağlı bir bölüm aslında. Avlar için tazı yetiştiren, işte çeşitli av hayvanları yetiştiren ve avlarda, av çalışmalarında padişaha eşlik eden kişilerdir. Bu da bahsettiği yer Selimiye'de kalıyor. Tabii günümüzde bunlar yok tabii ki. Sultan Murad Rabi Camii.
Hünkâr Bahçesi kenarında bir alçak minareli cami-i hastır. Her cemaat varamaz. Sultan e, Hünkâr Bahçesi dahilinde olduğu için. Sultan Selim-i Evvel Camii. Fenerbahçe'sinde bir cami hastır. Am için değildir. Yine bunlar işte Fenerbahçe'de bulunan Sultan Selim birinci. Selim, yani Yavuz Sultan Selim Camii. Bu bölümde zaten halk için olmadığı, işte padişahların, sultanların ve e, hanedanın hanedanın anladığımız kadarıyla e, avlarında ve dinlenme yerlerinde, e, sayfiye gibi yerlerde bulundukları camiler anlamına geliyor. Ama latif bir camidir demiş. Sultan Murad Rabi Camii, İstavroz bahçesinde ruşen bina bir cami hastır. Evet, Beylerbeyi bölgesi için kullanılan bir yerdi. Beylerbeyi bölgesinde kalıyor. İstavroz Bahçe dediği yer. Sultan Mehmed Rabi Camii, Çamlıca bahçesinde binası metin bir camiye hastır. Üsküdari Mahmud Efendi Camii şehir içindedir. Arslan Ağa Camii, Şemsi Paşa Camii, Lebiderya'da küçük bir camidir. Ama o kadar şirin bina olunmuştur ki girüden gören bir kasrı müzeyyen zanneder. Mimar Sinan binasıdır. Evet, bahsettiği e, hala bildiğimiz e, Şemsi Paşa Camii arkadaşlar. Mescitlerinden Hacı Paşa Mescidi en güzidesidir. Medreseleri Mihrimah Sultan Medresesi, Orta Valide Sultan Medresesi, Yeni Valide Medresesi, Şemsi Paşa Medresesi'dir ki bunlar hep Mimar Sinan binasıdır. Bir de Kelime Hatun muhtemelen medresesi vardır. Darül Kurraları. Valide Darül Kurrası, İsmihan Sultan Darül Kurrası, Şemsi Paşa Darül Kurrası ve Türbesi, Hacı Paşa Darül Kurrası ve Türbesi. Bu binalar hep Üstad Mimar Sinan kâridir. Evet, hepsi Mimar Sinan'ın yaptığı Darül Kurralar, hafız yetiştiren yerler. Evet, imaretleri İskele başında Mihrimah Sultan İmareti, ilk olarak bu imaretten bahsediyor. Mah ve Sal Ay, aylarca ve yıllarca sürekli. Bil gudüv vel asal, evet, sabah akşam anlamına gelen bir tabirdir bu. Ayende ve revendeye, gelen gidenlere yani. Mihman saraylarda, evet, mihman saray misafir sarayları yani kervansaraylar gibi mihman saraylarda sakin olanlara, yaşayan, duranlara, oturanlara ve her gün iki defa birer bakır sini ile herkese birer tas buğday çorbası ve birer nan, ekmek yani, ve her şep birer şem'a mum yani her gece birer şem'a mum ve her at başına bir yem sadakası vardır. Mihrimah Sultan İmareti bu konuda oldukça geniş bir e, imaret. Üç günden ziyade mihman olana verilmez, e, vermezler. Üç gün aşana verilmiyor. Şart ı vakıf böyledir. Vakfeden şartı böyledir. Orta valide imareti. Bu da evvelki tertip üzere olup cuma geceleri zerdesi, pilavı vardır ki mebzul bay ügeda, yani çok sayıda zengin ve fakir, bay zengin ya da fakir, mesul-i pir civandır. Genç ve yaşlı olanlardan bahsediyor. Bu tabi Orta Valide Camii yine Çinili Camii'nin e, imareti arkadaşlar. Ve cami hüddam ve cevami hüddamları olan sekiz yüz adem gelip, yani camilerin hizmetlileri olan sekiz yüz adem gelip muayyen vazifelerini alırlar. Burada vazifelerini alırlar. Büyük bir vakıftır. Valide-i Cedid imareti. Bu da evvelki hayratlar gibi olup ve belki daha ziyadedir. Piş i bahçe-i selatinde, Sultan bahçesinin e, önünde mededdehr, tamamen sonsuza kadar gibi e, niam-ı bi imtinanlar, sonsuz e, minnet etmeyen çok nimetler yani mebzul e, imtinanları mebzul çok miktarda, çok yani çok çok sarf edilen zuafa ve mesakin vesair misafirindir. Buraya tamamen zayıf olanlar, fakirler, miskinler buranın misafirleridir demiş arkadaşlar. Üsküdar'da imaret-i it'am Yiyecek, içecek imaretleri on bir yerdedir. Eğer her birini ayrı ayrı yaza, yaz, yazsak uzar. O vakit seyahatnamemiz bir ziyafetname olur diye e, daha fazla girmek istememiş. Bundan sonra hemen zaten Evsafı Tekke-i Dervişan ve Dil Rişanı Zişan demiş, artık tekkeleri e, vasıflarını anlatmaya başlıyor. Üsküdar'da kırk yedi kadar tekiye vardır. Tekiye-i Hazreti Mahmud Efendi. Tariki Halveti'nin yegane asitanesidir. Halveti Tariki'nin yegane e, bahçesidir, bulunduğu yerdir. Şeb ve Ruz üç yüz kadar, gece gündüz üç yüz kadar fukarası zikrullah ile meşgullerdir. Her birinin birer köşede savmaaları vardır. Evet, savmaa e, inzivaya çekilen yer anlamına geliyor. Münzevi bulunan yer anlamında. Ba'de salatül cum'a, cuma namazından sonra öyle tevhidi sultani olur ki istima eden, işiten uşak sermest olur. Tekiye-i Abdülkadir Ceylani. Bu da öyle bir asistanedir. Dutçuzade Tekyesi. Bu da Halveti tekkesidir. Tekiye-i Karaca Ahmet Sultan. Mezeristan içindedir. Evet, Karacaahmet mezarlığı içindedir. Tekiye-i Hacı Bektaş Veli Kaya Sultan Yalısı dibinde Öküz Limanı'nda bir küçük asitane-i dervişandır. Miskinler Tekkesi. Evet, meşhur Miskinler Tekkesi de burada detaylıca anlatılıyor arkadaşlar. Tariki am üzere şehir haricinde bir tekkedir. Evet, tariki am herkesin girebileceği cadde bir nevi ama tam o anlama gelmez bu tarihlerde. Cümle mesakin anda sakin olup, miskinler onda sakin olup nezrleri ile geçinirler. Evet, nezr adak demektir. Adaklarıyla geçinirler. Şehir içre bir miskin haber alınsa derhal eman vermeyip tekyelerine getirirler. İsterse ayan ve eşraftan olsun hiç dinlemezler. Evet, kendileri gibi olan, miskin olanlardan birazdan detayda verecek zaten.
Bunları hemen şehir içine sokmazlar. Kendi tekkelerinden dışarı çıkmazlar diyor. Birazdan bunun sebebini de verecek zaten. Ellerinde hattı şeriflerle bil cebr alıp, mecburi olarak alıp miskinhaneye getirirler. Çünkü Diyar Rum'un yani Anadolu'nun cüzzam marazı saridir. Evet, cüzzam hastalığı bulaşır. Deyu şehir içinde durmak yasa edilmiştir. O cihetle her şehrin haricinde ayrıca miskinhaneler vardır ki miskinler kimse ile ihtilat etmeyip yani karışmayıp başkaca sakin olurlar. Ama Arabistan ve Mısır'da cüzzamlı adam gayet çoktur. Kaba marzidir di, deyu, deyu eli ayağı dökülmüş adamlar ile bir yerde yiyüp yatıp kalkarlar. Hikmeti hüda yani Allah'ın hikmeti sülaleye sürüp duranlarının bile kaş ve kirpikleri dökülür. Bu Allah'ın hikmeti bu rahatsızlıktan dolayı diyor. Bunların evlatlarının bile kaş ve kirpikleri dökülür. Hamamlar. İskele çarşısında Sultan Hamamı, çarşı içinde çarşı hamamı gayet müferrih, ferah veren ve hoş hava, hoş bina bir hamamdır. Mahbub ve ra'na, güzel yani. Pak dellakları, tellakları ve futa-i nilgünleri vardır. Mavi renkli futa dediği peştemal arkadaşlar. At pazarı kurbunda Orta Valide Hamamı dilgüşa bir hamamı mübarektir. Gönül açan bir güzel bir hamamdır diyor. Cümle, cümle halvetleri paktır, temizdir. Kösem Valide Hamamı hepsinden sonra bina olunduğu cihetle bir tarhı ibret nüma, ibret veren bir e, zemin, bir hamam-ı rana, bir dar-ı hoş nüma binadır. Üsküdar'da değil, İstanbul'da bile naziri yani benzeri yoktur. Cinci Hoca Sarayı kurbunda Cinci Hamamı, ab-ı hayat suyu bir hamamı latiftir. Artık vesaire demiş. Bu hamamlardan maada şehirde sekiz yüz kadar saray hamamları vardır ki Bazısına ahali mahalle ehl ve iyalleriyle yürüp safa ederler. Evet, burada artık hamamlardan çok fazla hamam olduğunu Üsküdar'da belirtiyor. Burada aileler artık beraber de girer, safa ederler. Kervansaraylar, yani kervansaraylar. on bir kadar mihman sarayları vardır. Birisi iskele başındaki camiin iki tarafında lebi deryada yüzer ocaklı, yüzer tavla at alır. Buradaki tavla Arapça olan tavla, diğer tavla zaten Latinceden girmedir. Bu tavla at ahırı anlamına gelir. At alır kervan saraydır ki güya metin bir kaladır. Serapa yani baştan ayağa kurşun ile mesturdur ki, örtülmüştür ki, ayende ve revendeye, gelen ve gidenlere hane-i bi minnettir. Mihrimah Sultan hayratıdır diye de notunu buraya son şeyini söylemiş. Kervansaray. Evet, Kervansarayı Orta Valide. Bu dahi cami ve imaret itamı kurbundadır. Yüzer ocaklı biner bargir alur mihmanhanedir ve başka develiği vardır. Bunun aynı zamanda deve konan yerleri de vardır. Tabi bargir, beygir. Bar, yük, yük taşıyan demek, bize beygir diye geçmiş. Mihman saray-ı Kösem Valide. Ayan ve kibarın süknası için, oturması için tahsis edilmiş mamur bir sarayı alidir. Muhtemelen Çinili Camii civarında. Hala içinde Kethüda Arslan Ağa sakin idi. Malumumuz olan bunlardır. Evet, buraya kadar Evliya Çelebi Üsküdar'daki kervansarayları, hamamları, farklı bölgelerden bahsetti. Saraylar kısmında kalıp bundan sonra saraylar ve e, Üsküdar'ın diğer kısımları hakkında çeşmeler, bazı detaylı bilgileri önümüzdeki günlerde yeni bir Evliya Çelebi Üsküdar okumasında e, okuyacağız arkadaşlar. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere.